Çocuk varmış. Gel gel. Dur hemen alalım. Hoca koş, çocuk var.
Abi sen ne yap biliyor musun? Bak aşağı kavşak yok mu? Aşağı kavşak.
Ali. Hemen sedyeye getir. Sedye alın, sedye. Abi, abi buradan yol daha yakın. Biliyor musun? Buradan zor olur. Şuradan göster.
Ya Murat dolan Murat.
Oradan aşağı. Bırakma bak, burayı bırakma.
Bırakmayın. Abi bir, benim yavaş arkadaşlar. Ya panik olmayın, yavaş.
Tamam aynen.
Elini kaldır kardeş, yavaş kontak.
Abi bunu da araya sıkıştıracağız.
Çok yorgunuz. O nereye götürecek?
Biz alacağız. Tamam. Yardım edin. Yavaş bağırıyor. Gel. Abi gel. Birbirimize.
Eko.